Yaratıcılığın eğlenceli halinden teknolojiye geçelim şimdi. Lütfi Kırdar Kongre ve Sergi Sarayı'ndaki fuarda yapay zeka teknolojileri ve robotlar görücüye çıktı. Bizim kameralarımız da oradaydı.
Robotlar,
I am the world's first social humanoid robot able to recognize faces and basic human emotions.
yapay zeka tabanlı uygulamalar ve öğrencilerin performansını artıran teknoloji.
Dersliklerdeki eğitimin kalitesine odaklanmış olan bir organizasyon.
Bu fuardaki eğitim teknolojileri hem öğrencilerin hem de öğretmenlerin ilgisini çekti.
Yüz algılayabiliyor. Tanıttığınız herkesi ismiyle hitap edebiliyor ve her formda gördüğünde tanıyabiliyor.
Karşınızda Robot Pepper. Robot Pepper on yedi dil konuşabiliyor ve pek çok alanda da öğretmenlik yapabiliyor. Pek çok farklı sektörde de kullanılabiliyor.
Pepper bir yapay zeka robotu. Kullanılabileceği alanların sınırı yok. App Store'u var. İngilizce öğretmenliği uygulaması indirdiniz. Pepper İngilizce öğretmeni olarak ders anlatabiliyor. Yemek uygulaması indirdiniz. Pepper yemek yapabiliyor.
Bu sistem Türkiye'nin dört bir yanındaki meslek liselerinde kullanılıyor.
Kaynak simülatörümüz, iş makineleri simülatörümüz, C N C simülatörümüz ve motorlu araçlarda araç e, tamircisi simülatörlerimiz var.
Kontağı çevirdik. Şimdi ise simülatörde bir forklift aracını kullanma eğitimine gireceğim. Yavaş yavaş gaza basıyorum. Allah! Sanki gerçekten bir forkliftin içerisindeyim ve sürüyormuş gibiyim. Arkamda da şu anda Burak Yılmaz görüntülüyor sanırım. Neler yaptığımı ya da yapamadığımı.
Forkliftler eğitimler verilirken e, birçok masrafa giriliyor. Yani maliyetleri çok yüksek. E, bu maliyetlerin hepsinden kısılmış oluyor.
Fuarda sergilenen bir diğer uygulamada sınıftaki öğrencilerin dersle ilgilenip ilgilenmediklerini ve dersi dinlerken nasıl hissettiklerini ölçüyor.
Ruh halimizi üzerindeki kamera ve suratımıza oturttuğu kızılötesi e, ışınlarla algılamış oluyor.
Şu anda oluşturduğumuz bu pilot sınıfta kimi kendi arasında konuşuyor, kimi ise uyukluyor. İşte bu yüzden de dersin dikkat endeksi yüzde otuz sekize hatta yirmi sekize kadar düştü.
Öğretmenimiz dersin örneğin kırk dakikalık kısmında ilk on dakikasındaki sınıf reaksiyonunu alırsa eğer bir sonraki dersini iyileştirebilir.
Çeşitli teknolojilerin sergilendiği fuar cumartesi akşamına kadar ziyaret edilebilir.
Dün akşam